Sevgili izleyiciler, değerli takipçiler, herkese iyi günler diliyorum. Değerli izleyicilerim, bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'nde şehirleşmenin yeniden talep gördüğü iki ulusal marketi, çarşısı, bakkalları, küçük sanayi sitesi, ilk ortaokul, lise, karakolu, iki hekimli sağlık ocağı olan, hatta ve hatta geçen yıl doğalgazıyla beraber hem şehir hayatını hem köy hayatını beraber yaşayabileceğiniz, mahalleye yüz metre mesafede fakat planlı alanlarda bulunan arsanın içindeyiz. Bakın yemyeşil bir coğrafyada, yeşilliklerin içerisinde iki katlı evinizi yapabileceğiniz yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş toplamda üç yüz elli metrekare toplam inşaat alanına sahip ikiz villa dahi yapabileceğiniz sol tarafında görünen kısmi olarak içinde bulunduğumuz arsanın tanıtımı için sizlerle beraberiz. Değerli izleyiciler, lokasyonu tekrardan tanıtalım. Bölgede ilk orta lise, hemen lise zaten çok yakında, buradan çatısı görünmekte. Okulumuz mevcut, çarşısı mevcut. İki ulusal marketi, belediye otobüsleri, belediye ek binası, iki hekimli aile sağlık ocağı, karakolu, her şeyi mevcut. Değerli izleyiciler, burada hobilerinizi gerçekleştirebilirsiniz, üretim yapabilirsiniz.
şehrin stresinden uzaklaşıp burada iki kardeş ortaklaşa ikiz villanızı veya iki arkadaş ikiz villanızı dahi yapabilirsiniz. Veya ben tek başıma beş yüz yetmiş altı metrekare yere alıp tek başıma böyle geniş bir bahçede hobilerimi gerçekleştireceğim diyorsanız hep beraber bu yerimizi tanıyalım. Sevgili izleyiciler, yerimiz burası. Şu gördüğünüz yer. Burası planlı alanlar yönetmeliğinde şu şekilde yol geliyor değerli izleyiciler. Burası komple yol değerli izleyiciler. Nereye kadar? O evlerin olduğu yere kadar yol. Burası imarlı arsalarımız. Bizim arsamız da köşe parsel değerli izleyiciler. Burası tam bir köşe. Buraya evinizi yapmak için planlandığınız zaman belediyeye vermiş olduğunuz dilekçeyle bu yol açılıp elektriğiniz bağlanıp su şebekeniz verilmek zorunda. Bizim sınırımız, evet, o yeşillikli otların oradan başlıyor değerli izleyiciler. Şuraya kadar, oradan dikine gelip bu yoldan devam etmekte. Evet, bakın Sarıköy'de TOKİ binaları dahi binalarımız mevcut. Hem şehir hem köy hayatını beraber yaşayabileceğiniz dediğimiz yer burası değerli izleyiciler. Çarşı merkezimiz hemen bu istikamette. Zaten drone görüntüleriyle de size bu anlattıklarımı destekleyeceğim. on beş dakikada bir Gönen istikametine arabamız, halk otobüsleri kalkmakta. Özel aracınızla on dakikanın altında bir sürede ne yapabiliyorsunuz değerli izleyiciler? Gönen'e varabiliyorsunuz. Kaz Dağları yemyeşil görüyorsunuz. Buradan Edremit'e kadar Kaz Dağları, Kapıdağ istikametinden gelen bu esintisini bakın otlardan gördüğünüz rüzgar bu bölgede çok güzel bir serinlik oluşturur. Siz de böyle bir yerde yeşilliklerin içerisinde üretim yapmak, hobilerinizi gerçekleştirebilmek, şehrin stresinden uzaklaşıp yemyeşil bir doğada tavuk veya kuzu bakmak istiyorsanız şehrin kenarında, beldenin kenarında böyle bir arsaya sahip olmak istiyorsanız değerli izleyiciler, telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Evet, sınırlarımızı tekrar gösteriyorum. Bakın oradan başlıyor. Burası komple yol demiştim değerli izleyiciler. Şu çalıların olduğu yerden yaklaşık on beş metre elimle göstermiş olduğum yerden devam ediyor. Ve şu şekilde kırılgan bir şekilde devam ediyor. Değerli izleyiciler, beldede altı yedi tane cami var. İlk, orta, lise okullarımız mevcut. Okul hemen şu kavak ağaçlarının arkasında lise. Deniz hemen değerli izleyiciler sekiz dokuz kilometre ileride Marmara Denizi, Denizkent ve otuz beş kırk kilometre ileride Erdek ilçemiz bulunmakta. İstanbul özel araçla üç saatte gidilmekte. Bandırma'dan İDO servisleriyle bir saat on beş dakikada Yenikapı'ya varabilirsiniz. Ulaşımı çok kolay. Trakya'ya çok yakın. İstanbul'a çok yakın. Havaalanına, Bursa'ya, İstanbul'a çok yakın olması hasebiyle ulaşımı kolay olan bir lokasyon değerli izleyiciler. Sarıköy'de değerli izleyiciler, bu Sarıköy beldesinde değerli izleyiciler, ilk orta lise, iki hekimli, aile hekimli sağlık ocağı, küçük sanayi sitesi, basit araç onarımları, kaynak, tamir gibi birçok sanayide yaptırmanız gereken ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Birçok ilçeden büyük konumda sevgili izleyiciler. Burada siz de hem şehir hem köy hayatı yaşamak istiyorsanız sevgili izleyiciler, size tanıtmış olduğumuz hem oturabileceğiniz hem yatırıma dönük böyle bir yerde arsa almak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, bize ulaşmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.